Kaan. Başlayalım mı?
Başlayalım, ben seni bekliyorum zaten.
Haydi bakalım.
Hay.
Hey, Vincent, what's your plan after this?
I don't know. Haven't really thought about it.
Abi umarım uzun burnu ben olmamışımdır.
You haven't thought about it?
Tipe bak hele, Gargamel'e benziyor.
That must be first for you, Mr. Overthinker.
<laughs> Bay çok düşünen.
There's a difference between
<laughs>
Onu oyun mu veriyor rastgele bilmiyorum.
overthinking things and being smart, Leo.
Büyük ihtimalle.
Are you implying that I'm not smart?
Your words, not mine.
Hey, I might not be smart in your book, but I do get shit done.
Can't argue with that.
Bülent açamam ya. Chat'i çok kirletiyor. He, biz seçiyormuşuz.
Ha,
<laughs> Yok kardeş, üstü git. <laughs> Ne diye bir dakika dur.
aa, üstüne gelince şeyler gözüküyor.
14 yıl hapis yatacak. 8 yıldan 6 ay hapishanede yapmış kendine. Geç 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 geç. <laughs> Finansmanından.
Kanka sen 8 yıl ben 14 yıl yatarım.
Tamam.
Tamam, ben hazırım. Ben kısa burunlu olmak istiyorum.
Öyle vurma. Ne olursun. Kurbanın olayım. Bak her şey yaparım yeter. Bana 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 bana. Öyle vurma. Ne olursun.
<laughs> Trabzonlu geldi sana.
Kurbanın olayım. Bak her şey yaparım yeter. Öyle vurma ne olursun. Yeter. Ya da çıkar ne olursun. Serdar. Vurma ne olursun. Yeter. Ben sikmiyorum oğlum. Tecavüz ediyorum lan. Bana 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 bana. Öyle vurma. Ne olursun. Kurbanın olayım. Bak her şey yaparım yeter.
Lan benim telefon nerede? Bir dakika.
<laughs> Siktim öyle telefonunu. <laughs>
Ah,
Başlıyor mu bugün? <laughs> Aleykümselam Mükremin.
başla şimdi. Cevdet hoş geldin.
Cevat. Cevat. Niye oyun tam ekran, yazı tam ekran değil? Sende de mi öyle?
Ben de öyle.
<laughs> Korktum oğlum.
Şey ya bu şey nedir ona? İşte yapımcıları yazıyor ya ondan.
Grafikler ultra arkadaşlar by the way.
Benim de ultra ya abartma.
Ha, aa, bakma lan. <laughs> Oha, Jeep'im 120 kullanılıyor lan. Kasar mı acaba? Ultra'da. Kasıyor hatta amına koyayım. <laughs>
Benim de burada takıldı bir ufak.
Aynen bende takıldı. İkimizde de aynı şey oluyor herhalde, anlamadım ki.
Oğlum bu yabancılar niye okul otobüsüyle hapishane otobüsü aynı?
Çünkü ikisi de aynı şey.
Sağ ol Bülent.
Niye ben 14 yıl yatıyorum kardeşim? Niye sen 14 yıl yatıyorsun kardeşim?
<laughs> Ben fazla şerefsizim galiba.
Tipe bak hele. Yok ben 8 yıl yatmışım kanka. 6 yılım mı 6 ayım mı ne kaldı?
Hayır sen 8 yılın almışsın 6 ay yatmışsın. Çok dikkatli okudum orayı.
Allah Allah.
Daha senin 7,5 yılın var.
Vay amına koyayım.
Geldik mekana. Bu nasıl bir yapı sana lan küçücük?
Şucuk mu?
Küçük de bomba baksana hiçbir şey yok.
Var ya hep böyle hapishane gösteriyorlar böyle cezaevi. İşte ben görmüyorum böyle cezaevi. <laughs> Böyle yok spor aletleri var, yok bahçesi kocaman falan fistan.
Harbi ya bizdekiler var ya. <laughs>
Böyle cezaevi mi olur oğlum? Ödül lan bu.
Senin karakterine geçtik lan. Seni mi izleyeceğiz?
Büyük burun. Aha. Sen de sağda bir solda.
Aa geldim.
He ben hapishanedeyim, sen daha yeni geliyorsun.
Dedi, işte sen 6 ay yattın ya.
Aa bir dakika, facecam'den yeni değiştirmem lazım. Bir saniye. Dur bir.
Aynen değiştir ben.
SC'ye bas.
<laughs> Ben solda gözüküyorum şu an.
SC'ye basınca ne oluyor?
Senin de basman lazım.
Bastım şu an.
Ben de bastım.
SC'ye bas. O zaman bir şey olmuyor. Dur böyle duralım. Bir facecam'ın yerini değiştirelim.
Oyun durmuyor herhalde.
Karışıklık olmasın. Ben sağdakiyim, sen soldaki ol.
Değiştir.
Adam modemi söktü götürüyor.
Tamam. Arkadaşlar sağdaki benim.
Oğlum benim kafam. Ha.
Dur. Dur bir dakika, bir daha dur, bir daha dur.
Tamam ayarladım ya.
Pencere yakalama. Dönüştür.
Oğlum Kaan Boğar ne ya?
Ananı satayım dikeç. <laughs> Kameram Allah'a emanet. <laughs> Tamam.
<laughs> Ters döndü.
Şimdi oldu. Hadi bakalım.
Tamam. Oğlum kamera niye bu kadar uzak?
Bir de dur, grafikleri değiştirmem lazım. Bir saniye. Gölge orta.
Kamera bende çok uzak gözüküyor bende.
Yansıma orta. Yok, yansıma yüksek olsun. Detay orta, orta. Yok, yüksek olsun. 2x olsun. Orta olsun. Uygula. Oo bayağı akıcı oldu oyunum.
Oğlum benim kamera çok uzaktan gözüküyor lan.
Move your asses inside.
Kanka bazen şeyden de donabiliyor ya. Ne deniyor ona?
Kanka sağ tıkla zoom yapıyorsun, sağ tıkla.
Aa, ne yeşil. Aa sen şu musun lan, yeşil yanıyor.
Ha dur bak.
Move it, maggot.
Geldim.
Get inside.
Kardeşim.
<laughs> Ya bak.
Kardeşim. Oğlum çok iyi yapmışlar lan.
Selamünaleyküm. Ben içeri giriyorum.
Yürü lan zımbık.
Görecekler yoksa.
Yürü zımbık.
<laughs>
Kamera öyle kalsın.
Hey, are you okay?
What do you want?
Kanka sen de etrafa bakabiliyorsun galiba. Orayı biraz araştır.
Stay strong.
You think I'm weak? You think I'm a pussy, huh? Well, you're
Ne
Benim bir orospu
wrong indeed,
diyor lan bu?
çocuğu olduğumu düşünüyorsun diyor.
because I fuck people up. I fuck them up real good.
Şunu vur ağzına ya.
Çık lan buradan.
Got that?
Ya orospu çocuğu.
Yeah, I'm sure you do. Good luck.
Bence ben bir şey yapamıyorum ya.
Ne diyor bu ya?
Böyle mal gibi burada oturuyorum.
<laughs> Al otur.
Seni bekleyeceğim.
Ee,
Oh my God, man. This place is bad.
Hayır an çıkabiliyormuşum.
It's really, really bad. I don't know. I can't survive in here.
Geliyorum kardeşim.
I don't belong in here, man.
Hepsini dövmeye geleceğim.
ana bu adam çok mutsuz.
Hey, I'm sure you'll be fine.
<laughs> O adamı yere
You don't get it, man. We're fucked in here.
Just try to calm down, okay? Worrying about it won't make it easier.
O mu Gargamel'e benziyorum ya.
I know.
<laughs> Şakalara bak hele.
I just can't.
O beni bir yere götürüyorlar ama. Allah yardımcınız olsun.
Sen niye böyle dikey gözüküyorsun oğlum?
Harbi niye böyle oldu?
<laughs>
Ara sahnelerde galiba şey büyüyor.
Aynen.
Bunu imzalama. Ha.
Shit, dude. That fight out there, it was brutal. I could hear bones crack.
Aa, seni sağa tıklayınca nerede olduğun
Prison life, man.
Guess you're right, but people fight in here every damn day.
gözüküyor, şu an üstündesin.
It's way too crazy in this joint.
Tamam ya, sikerim ben gidiyorum amına koyayım. Seninle mi konuşacağım 10 milyon saatlik?
Selamünaleyküm, gene girdik bir yere.
Anam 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 anam. Aa, ben senin üstündeyim.
Neredesin lan?
Bu kimmiş?
Aa, görüyorum seni şu an.
Dur şunu
<laughs> Adam da
Öyle vurma. Olursun.
Aa, beni söyleyecekler vallahi.
Her şey yaparım yeter. Bana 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 bana.
Yatırmazlar inşallah yere.
Öyle vurma. Olursun. Kurbanın olayım. Bak her şey yaparım yeter. Öyle vurma ne olursun. Yeter. Ya da çıkar ne olursun. Serdar. Vurma ne olursun. Yeter. Ben sikmiyorum oğlum. Tecavüz ediyorum lan.
Oyun durdurdum 2 dakika.
Bana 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 bana. Öyle vurma.
Soundfice'ı kapattım.
Olursun.
Lan oğlum bu
Kurbanın olayım. Bak her şey yaparım
Lan oğlum
ne?
yeter.
banlanacağız lan.
<laughs> Sansür.
Banlandık. Amına koyayım, banlandık.
Elimle kapatıyorum bir de.
<laughs>
<laughs> Öyle sıkma, öyle sıkma.
Kardeşim götü.
Öyle sıkma. <laughs>
<laughs> Serdar. <laughs> Geliyorum lan.
Abi dur, acıyor abi.
Hey, guard. Isn't this enough?
Konuş. Yeter yeter.
Sure, take all the time you need.
Tövbe ya. Bir de siyah siyah gölge koymuşlar sansür gibi. Oğlum önden de gözüküyor.
Yemin et.
<laughs> Vallahi.
Oğlum ban yemeyelim.
<laughs> Vallahi gördüm.
Lan sen bu yüzden şey yapmadın değil mi? Sen bu yüzden yayın açmadın İbne Gay.
Ay.
Şimdi biliyorsun ha sen.
Aha şimdi sen dikey oldun bak. Oğlum bu ne? Millet çıplak çıplak. Gerçekte de böyle mi hapishane?
Büyük ihtimalle kardeşim. Lan!
Aa siktiler seni.
You two, break it up, now!
Harvey sends his guards. Fuck you and him.
Harbi kim lan?
My name is Williams, and this is my prison. Any questions?
Ne yapıyorsun lan? Amına koydum.
Ana çıplak çıplak gözüküyoruz.
When are we allowed visitors in here?
Ne sordu? Ben ziyaretçilere soruyoruz.
Ananı sikim.
Cezaevi mi asker eğitim kurumu mu lan?
Any other questions? Good. Welcome to your new home. We're done here.
You heard the man. Move out. We don't have all day. Go, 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 go.
Oğlum bu ne zaman gidecek ya? Ben adamın götünü görmek zorunda mıyım?
What's up with you? Meditation, man.
Ana.
What the hell is that?
Vallahi çıplak çıplak oynuyorsun.
It'll set you free.
Eyvallah gezgin. Bir geçin.
Oğlum bilsem ben Trabzonlu olurdum ya. <laughs> Adamda hiç kıl yokmuş lan göğsünde.
The only thing that will set me free is walking out the front door.
It'll free your mind.
You better stop taking
Koşamıyoruz mu oyunda?
<laughs> O göt çok güzelmiş bu arada.
those drugs.
Harbi o ne kıl öyle kapalı kapalı.
Oğlum kılsız götten <laughs> sevdim diyormuş falan.
Your floor.
<laughs> Serdar'a
Ben nereye gidiyorum?
Enjoy, butt cheeks.
dönüşüyormuş falan.
Ben kaçıncı kata çıkacağım?
Aa ben arkandayım.
Ha.
Let's go. Inside.
Allah.
Hey, let's go. Get in your cell.
Aa.
I said do it.
Yan yanayız.
Go.
Oğlum zamanlamama bak
Hey, take it easy, man.
Get dressed.
lan.
What's wrong with you?
İkimiz aynı anda şey yaptık.
Close up cell 48.
Harbi ben nasıl bir zamanlama. <laughs> Değiştir. Allah aşkına değiştir artık. Tövbe ya.
Aa ben kayboldum amına koyayım.
<laughs> Oturdu bir de kayboldu.
Close up 49.
<laughs> 48 49 güzel.
Took you long enough.
Aga be, tek tek.
Biz tanışıyor muyuz acaba? Onu merak ediyorum.
Ben de onu merak ettim şu an. Ama ben yeni girdiğime göre tanışmıyoruzdur.
Değil mi?
Ama oyunun başında uçaktaydık. Neyse bilmiyorum ya.
Belki o oyuna özel bir şeydir ya.
Öğreniriz şimdi. Dışarı gel.
Squat yapmaktan göt kası çıkmış adamda.
<laughs> Baran.
Leo.
<laughs> Adamlar göt için uğraşmışlar, güzel
What?
Someone wants to talk to you.
oyun.
Yeah? Who?
I don't know, man. He's over there.
Ha sensin büyük ihtimalle.
That's all I know.
Ben miyim?
Senin götü görmek istemiyorum bir daha. Ben gördüm seni.
Hayır oğlum, ben başka bir yerdeyim. Oturuyorum şu an. Aa seni gördüm. Yakındaki ilgi noktalarını bul. Aa koşabiliyorum. Nasıl koşulan yürüsen daha iyi. Aa.
What are you guys looking at?
See that guard over there? I hate him.
Kas yapıp herkesi döveceğim.
Put me in the hole for 3 weeks. I'm gonna kill him.
No, man.
Aa.
They'll just throw you back in and it'll be for good this time.
Serdarcılık oynarım, Serdar'a benim. Tamam kardeşim.
Aa oğlum çok zorlaştı.
I don't care.
Gezgin şeyi kapattım, Soundfile'ı.
I'm still gonna kill him.
Odaklanalım diye.
Oğlum. Çok zor lan bu.
Kaan bana bak. Sence adamı azdırayım mı yoksa durdurayım mı? Gardiyana saldırmak istiyormuş, sinirlenmiş.
Adamı Aa, bence saldır. Korkanın çocuğu olmazmış.
Yok kardeşim.
Your friend is right. Taking out a guard would put us all in a world of pain.
Aynen.
What are you saying?
So, first day at school?
Huh? You siding with the guards?
First day at this I've been to other schools.
No, I'm siding with common sense, you idiot.
I bet you have.
You take him out, you're gonna make all our lives miserable.
Take a look around. If you see any ladies.
Yeah, I agree.
Hehehehe.
I don't care.
Bayan görürsen haber et diyor.
He's a dead man.
Whatever. Good luck, man.
Basket oynayacağım.
What's the matter? You guys seem upset.
Who's winning?
Me, of course.
Of course we are. They took the damn ball again.
Who did?
The pain in the ass.
Isn't he always winning?
Hey, you calling me a cheater?
What if I did?
Geri işte.
You ask them to get
He's right. You are always winning. Are you cheating?
Of course not. It's skills.
Ne diyor lan bu şişmiş?
You? I check the dice.
I might just do that.
Why don't you come back to us in a couple of weeks when you really understand how the guards run this place?
Arkadaşlar chat'e fazla Şey okuyamayabilirim oyuna odaklanmaktan.
Hey, new fish.
Ben de bir kas yapayım ya.
Anybody get you yet? What? Are you looking for friends?
We'll take good care of you.
Barfix yapıp adamı dövecek. La Kaan hani YouTube hani bandajı rol verecektin diyor.
Oğlum bu ne, ben arkadaş olamıyorum. Hayır.
No thanks. I prefer to be alone.
Are you?
Allah.
Ben daha iki tane yapamıyorum arkadaşlar. Adam 12 yaptı amına koyayım.
Konuş. Herkese konuşuyorum.
What you looking at, white boy?
<laughs> Baran.
Yeah, you done cruised up in the wrong
Kaan bu ne lan diyor.
Sorry, I thought I Folsom.
Öldük amına koyayım.
Well, you thought
Ya ben de öldüm burada.
Sıçtı.
Right. It won't happen again.
Better not.
Aa! Elim! Elim çok ağrıyor şu an.
Aa. Ne oldu? Açın lan kapıyı.
What do you want, new fish?
Aa! Ananı
Burada ne oluyor?
What's going on here?
It's none of your business. Now get out of here.
Yeter.
Tough guy,
Yeter. <laughs> Kurban olayım yeter.
You looking for trouble?
No.
<laughs> Bir an Serdar gibi olduk amına sikeyim.
Oğlum burada ben bitti. Burada benim yapacağım bir şey kalmadı.
Basketbol sahasına git diyor, geliyorum.
<laughs> 3 dakikalık plank yaptıktan sonra. Aa, basketbol sahası burada ama.
3 dakika. <laughs> Aynen Baran, 3 dakika mı? 30 saniye amına koyayım.
These guys up to?
Ne oluyor lan?
Ya tövbe tövbe. O ne gate?
Whoa, what's going on here?
But he's a chiropractor. He's gonna fix my neck.
<laughs> Ne yapıyorum amına koyayım?
Fixes people up.
Serdar'a döndü ortam amına koyayım.
<laughs> Harbi. Çalıştı mı da bari?
Çalıştı.
Does it work?
Yeah, man.
Are you sure this is just a way for him to get some close physical contact?
What?
Bir dakika, hemen geliyorum ben.
Well, you know, from where I'm standing, it doesn't look too good.
<laughs>
Looks to me like he's trying to snap some other things in place.
Wait, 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 wait. What do you mean, huh? What do you mean?
Well, never mind. I'll leave you to it.
All right, thanks.
Amına koyayım. Lan! Yardım et lan! Yardım etsene Kaan! Lan gir lan! Ananı sikeyim, Kaan gitti. <laughs> Lan Kaan yardım et.
What the fuck do you want?
Ne oluyor lan?
It's not about what I want.
Kaan yardım et.
It's about what Harvey wants.
Ne oldu oğlum? 2 dakika gittim.
That piece of shit better be happy he's on the outside.
He might be on the outside, but he still pays me good, huh? Fact is, he pays me really good to kill you.
Abi hapiste parayı ne işine yarayacak?
And I don't really like you. So it's a win-win situation for me. Yeah.
Allah sıçtılar adamı Allah ağzına. Hadi Enes. Döv şu herifi.
Get in there, new fish.
Hey, yeah!
Aa!
What are you doing? Go, Dragomir, kill him!
Huh?
Ay.
Take him down!
You idiot. Come on, motherfucker!
Ne oluyor oğlum? Hadi. Vur.
Ben mi vuruyorum sen mi vuruyorsun?
Ben vuruyorum şu an.
Tamam. Öf Kaan'a bak hele.
Uf, sıçtım adamın ağzına hadi.
Neyse sıra bende amanı sikeceğim.
Oğlum burnunu kanattılar lan senin. Zaten kocaman burnun var.
Amına kodumun çocuğu.
Oğlum çok pis geliyorlar ya. Gerçekte de keşke dövüşmek böyle olsa.
Değil mi? <laughs> Ben herkese döverim amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Sıç şu herifi öldür be.
Ti. Vur. Oo, Osman tokada geldi. Aha.
Aa, seni dövüyormuş şimdi. <laughs>
Babanla mı dövüşüydü be?
Küt. Bana yollasana o herifi.
Aha.
Aa.
Joplanacağız şimdi oğlum.
Aa, sikecekler bizi.
Joplandık.
Abi vallahi biz bir şey yapmadık ya. <laughs>
Order! Break it up before I put you all in solitary.
Burnuna ne oldu? Top geldi abi.
Go on!
You better watch your back.
Adam Batman çıktı
You,
Hadi lan adam.
usta.
keep moving.
Yeah.
Stay the hell away from me, okay?
Aa, tanımıyormuşuz birbirimizi bak. Şu an onu anladık.
Aynen.
Ben 34-65'im.
Kaan git lan siktir git buradan. Tanımıyorum seni.
<laughs>
Sesleri kapattım. Ünlem bayisi de kapattım.
Aa, yemekhaneye geldik bak.
Ya gezgin oyuna odaklanamıyoruz.
Here you go.
Bu ne lan?
Come on, I don't got all day.
All right. Thanks.
Adam bak az yemek vermek için yemek kısmına ekmek koymuş.
Yeah. Next.
<laughs> Ben neredeyim? He. Baba benimkinin burnu kötü mötü ama bir delikanlının havası sezdim ha. Senin de göt sağlamdı yani. <laughs>
<laughs> Götümle 40 kişi
O her zaman benim aklıma gelecek, haberin olsun.
How about you two lovebirds have a chat somewhere else?
Oturalım bari, ne yapalım?
I want to eat.
Hey, is someone talking? No.
Otur.
Mm-mm. I don't hear anyone.
Aa, sokmuyorlar mı sen içeri?
Me neither.
Ben yemek yiyorum valla. Oo, içki var lan hapishanede.
Kuvvet.
Nasıl oluyor oğlum?
Döveyim mi yoksa şey mi yapayım?
Kuvvetini göster bence. Ya da yok oğlum, şimdi olay çıkarma, daha çok dayak yiyeceksin.
You hearing me now?
Aa!
Hey, what the hell are you doing? Ah!
Don't fuck with me when I'm hungry.
Sure, sure. Damn, man. Go ahead.
<laughs>
Shit.
Daşak kokusu aldım be.
Ye. Dur, nasıl yiyeceğiz ha?
He's sick. What happened to him?
Kaslı göt.
You eat this crap, you're swilling out.
<laughs> Baran.
How do you know it's crap? We haven't even tasted it.
Is that it?
Yeah.
That's the thing about crap.
What do you think this is? A goddamn restaurant?
You don't have to taste it to know it's crap. You can
Hey, you, here I come!
Aa!
Huh?
Ana bıçak.
Uy.
Lay down, it's time to die!
Aa, benim kapı yine kalktı.
Yardım etsene oğlum.
Ananı satayım. Seni kurtaracağım diye dövdüler beni de. Aa, seni nereye soktu kapı?
Oha. Bütün yemekleri yedirdim amına koyayım.
Kızgın yağ sok kafasına. Kafasını yağ sok. Senin kıçını da hep ben mi kurtaracağım?
Abi bıçak geliyor size hocam, olmaz ki böyle ya.
Oha! Adamın kafası yine yamuldu ya. Ananı satayım bıçağa bak. Nasıl tuttu lan onu?
Öldük amına koyayım.
Allah!
Come closer. Let me carve you up.
Aha.
Come on, scumbag.
Come on, come on.
Oha.
Siktir git
Kafasına küvet
Where
amına koydum
fırlattı.
you going?
çocukları.
Huh? Now I got you cornered.
Fuck you, man.
Aa!
You can run, but you can't hide.
Lan!
Come closer.
Sen neredesin?
Let me carve you up.
Belki hiç işe yaramadı amına koyayım.
Come on, come on.
<laughs> Şuna bak.
Tava attı. Oğlum kafasına tava atıyorum, sekiyor.
<laughs> Ben de amına koyayım.
Now I got you cornered.
Allah. Ana sana saplayacaklar.
Öyle olacak gibi.
Aa!
Hey!
Die.
Aa.
Yeah, come on.
Aa, polislere vurdu.
Come on, what do you want? Who wants to die first? You? Yeah, come on.
Aa, bu siki tuttu bu adam.
Die! Huh? Huh? Come on, first.
Uy.
Oy!
Kesin var ya bizim üzerimize kalacak diyeceğim de yok, tamam.
Sıçtı sıçtı herifin ağzına.
Vur amına koyayım, vur, acıma anasını sikeyim.
<laughs> Sıç ağzına.
Ya Baran dur ya.
Adam bıçakladı oğlum ya. Vallahi billahi korkutucu bir şey. Aa, hastaneye geldik.
Shit.
Oo hemşire hanım.
I hate those things.
Seviliyorsunuz.
Don't you have worse things to worry about in here?
<laughs> Önümdeki 14 yıl içinde gördüğüm tek kadın olacak galiba.
Just be careful.
<laughs>
<laughs> Baran.
You'll be all right. Just lay down and rest for a while.
Vay, doğru söylüyorsun Baran.
Yeah, thanks.
Yaklaşık 5 yılım var hemşire hanım. Yarışabiliriz. <laughs> Prison Break.
Aa, arkadaki ben miyim?
Yok oğlum.
Tamir yapmam herhalde.
Sen tesisatçı mısın amına koyayım? <laughs>
Ana tornavida.
Aa, soldaki sensin.
Hey.
Aa.
Hey. I'm Leo.
Leo.
Vincent.
Listen, thanks.
Aa, uyuma taklidi mi yapıyormuş?
Don't mention it.
I mean it, man.
What's your beef with that guy anyway?
Let's just say it's a long story. But don't worry about him. He's out of the picture now. Could you do me a favor?
Like what?
There's something I need.
What's that exactly?
Nothing, man. It's simple. I just need you to watch my back while I get it, that's all.
Sorry, not interested.
Aa.
You know what?
Kaan ne yapacaksın ya?
Fuck it. I'll do it myself.
Wait, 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 wait.
Anlamadım ki. Ama benim karakter çok şerefsiz ya.
What?
You can't just walk out of here.
Of course I can.
We're gonna both end up in the hole.
Well, I don't have a choice.
All right, all right. I'll help you. Just don't get caught.
O arkada polis var.
Hemşire hanım yaklaşık 1000 yıldır avrat görmüyorum.
Okay. Keep your eyes sharp.
<laughs>
Yeah.
Aa, şimdi ne yapacağız? Aa, butona basacağız galiba, dur. Butona mı basacağım?
Okay, I'll distract the nurse. Just watch out for her.
Abla. Heh.
Oğlum bütün iş bana düşüyor ya. Amına koyayım.
Oğlum saklan saklan. <laughs> Nereye saklandı ya? <laughs> Hiç de demiyor yani bu adam nereye gitti.
Hiç de gözükmüyorum ha by the way.
<laughs> Ben görüyorum şu an seni. <laughs> Abla hoş geldin.
What can I do for you?
Ne olursa vallahi hiç fark etmez. Ben oyalıyorum, hadi hadi hadi.
I need to wait for that.
E ne?
E'ye basarsan köşeye çömüyor. Polisten nasıl kaçacaksın?
E?
All right.
Aa!
Back to work.
Ne oldu şimdi? Konuşamadım ben, unuttum. Arkasından dolan oğlum. Hemşire.
Hey, I had a question for you, but I forgot it.
Çıkamıyorum. Kör hemşire hanım.
Sorry.
Yeah, you took quite a big blow to the head.
Aa.
Nerede oğlum bu tornavida?
İçeride odada.
So, how did you end up working in a prison?
Aleti al, tövbe tövbe.
I've lived nearby my whole life, so it just kind of made sense.
Vincent needs to do something about that guard.
Lan ne yapayım ben? Vincent benim değil mi?
It's hot.
Çabuk çabuk geç geç.
What you make me do?
<laughs> Oğlum adamın cama vurarak üstünü mü kirlettim? Aleti çal. Lan küçücük yerde yaptığımız işe bak.
Stain is never gonna come out.
Cama vurup adamın üstüne bir şey döktüm yani. Polis hala buraya bakıyor.
Lan buraya geliyor.
Need soap. Better head to the bathroom.
<laughs> Oraya ay hemşire de geliyor ha.
Anything else?
Abla dur. Var var. Çok açım.
I'm really hungry. Could you get me some more food, please?
Bir yere saklan.
You were just served.
Onu amına koyayım. Ne dedi amına koyayım?
Come on.
Anlamadım oğlum sen. Bence gel hadi.
That portion couldn't feed a hummingbird. I thought that was a snack.
Ben kadını konuştururken hemen gelmen lazım.
Sorry, that's all you get.
Nasıl görmüyor lan? Tamam geç be. Kimse yok işte. Ben yatıyorum zaten, tipe bak. Yat yatağa hemen.
Aa ben bir anda şey oldum. Niye böyle oldum? Burada oldum.
Ne oldu lan? <laughs>
Bak tak diye buradayım. <laughs>
Baran. Beş duyu organları yok. Çok haklı bir söylem. Ana polise saklamayasın.
Hey, what are you up to?
Nothing.
Let's move.
Yeah, sure.
Sakladık onu oraya.
Bir de başkası alıyormuş. Bırak.
Yani o da daha gerizekalıca bir yere. O tornavida değil lan, o başka bir şey.
Şey duvarı şey yapan var ya hani böyle. Marangozlarda hani tahtaları aşındırıyorlar ya hani şekillendiriyorlar ya o işte.
Ha ha ha. Tamam anladım.
<laughs> Kaan yoruma bak yoruma. Baran'ın.
<laughs>
Fark etmedi işte Bülent. O kadar mal bir hemşire.
So, what's your plan?
Kaslı göt.
Excuse me?
I know what you're up to.
Lan pezevenk, o kadar yardım ettik.
I don't know what you're talking about.
Come on now.
Ya gazete niye açacağım oğlum ya? Boku çıkıyor.
Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off.
Hey,
Oo senin adam da satıcı.
What?
Ya bu Kaan bir siktir git ya.
I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too.
Yeah? Not my problem.
Just offering my help here.
Hey, you know what? I don't need your help.
Sikerim böyle herife ha.
I can handle myself.
Yeah? Like you did in the infirmary back there?
Pezevenk.
You trying to be funny?
No, I'm not. Listen, I'm pretty much in on this.
Görüşürüz. Ha, bu da olması lazım.
Just trying to make you understand that you could really use my help.
Like I said, I can handle myself.
What about Harvey then?
Harvey kimdi lan?
Harbi şey bu adamın kanlısı.
Fuck do you know about Harvey? Who you been talking to?
The walls are thin in here.
Am I supposed to believe that?
Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead.
Yok oğlum, karısı değil.
Kadın adam olur harbi diyor oğlum.
You don't know shit about me, man.
Maybe not. But Harvey killed someone very close to me.
Adam işte oğlum, harbi bunun kanlısı.
With or without you, I'm going after him. But I'm pretty damn sure our chances would be a lot better if we worked together. And you know that.
Sıkı takipçi yayınlara sürekli gelenlere veriyorum. Bülent kardeş.
Ya kardeş.